Bu vergi dilimi meselesi gündemden düşmüyor. Gündemden düşürmeye de açıkçası pek niyetimiz yok sevgili izleyenler. Vergi dilimi adaletsizliği ile ilgili sık sık konuşan ve özellikle Bakan Nebati'yi bu anlamda karşısına alan bir isim daha var. Kendisi biliyorsunuz Ergün Atalay, Türk İş Başkanı. Bas bas bağırıyoruz, Bakan Nebati duymuyor dedi. Sayın Nebati daha önce bu konuyla ilgili hayır o iş öyle kolay değil, yapamayız da demişti. Sizce işin sonu nereye varacak? Bu vergi meselesi misliyle artarken zamların artması, yani maaşların zamlanmasından bir fayda görüyor muyuz? Bence görmüyoruz.
Yok, yapamayız. Dışarıdan görüldüğü gibi değil, onun maliyeti 200 milyar lira civarında öyle bir şey.
Mayıs ayının sonunda, Haziran ayının başında 27'ye giriyoruz. Bu sürdürülebilir, devam edecek, adil bir sistem değil. Bas bas bağırıyorum. Sayın Nebati duymuyor ya.
Enflasyon %85'i aştı. Milyonlarca çalışanın maaşı artık vergi dilimine daha erken giriyor. Yani daha yılın yarısına gelmeden maaşları vergi kesintisine uğruyor. Çare vergi dilimlerinin yükseltilmesi.
Bu haklı bir taleptir. Maliye ve Ekonomi Bakanımızla görüşmelerimiz var. Bu konuda önemli bir konu.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin kapattığı kapıyı Çalışma Bakanı aralamıştı ama hükümet henüz harekete geçmedi. Türk İş ve Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mektup yazarak durumu anlattı. Erdoğan o mektuplara yanıt vermedi.
Vergi gelirlerimizin oranı oldukça düştü. Aşağı yönlü herhangi bir çalışma yapmamız ya da vazgeçmemiz artık söz konusu değil.
Nebati vergi dilimlerinin yükseltilmesinin hazineye 200 milyar lira maliyeti olacağını söylüyor. Uzmanlara ve sendikalara göre Nebati'nin hesabı doğru değil.
İşçiden, memurdan yani ücretliden kesilen gelir vergisinin tamamından vazgeçseniz 160 milyar zaten. Nerede 200 milyar? Vergi dilimlerinin güncellenmesinin maliyeti maksimum 40 milyar.
Evvelden Aralık ayının sonunda giriyorduk %27'ye. Şimdi biz Mayıs ayının sonunda, Haziran ayının başında 27'ye giriyoruz. Bu sürdürülebilir, devam edecek, adil bir sistem değil. Bas bas bağırıyorum. Sayın Nebati duymuyor ya.
Türk İş Başkanı Nebati için daha önce uyuyanı uyandırmak kolaydır ama uyuma numarası yapanı uyandıramazsınız demişti.
Bu ülkede bürokratlar diyor ki, sakın ha diyor kadroya adam almayın.
Atalay bir kez daha hükümete seslendi. Bu sürdürülebilir, adil bir sistem değil dedi.